Şanlıurfaspor bin dört yüz altmış bir Trabzon maçı başlıyor. Yüksel Şişman köşe vuruşunu kullanma hazırlığında. Batuhan yanına sokuldu. Yüksel bir kez daha, bir çalım, çapraz, kaleye baktı. Yüksel, Belfort, top direkten dışarı gitti. Erhan, Mahtaş. Erhan bir kez daha. Erhan'ın pası savunma arkasına Amin Askar, kontrol Oktay. Elle müdahale beklentisi var Şanlıurfaspor taraftarında ve penaltıyı verdi Hakan Ceylan. Yardımcısının işaret ettiğini söylüyor ve penaltıyı veriyor Hakan Ceylan. Elle müdahale beklentisi vardı Şanlıurfaspor taraftarında. Yardımcı hakem burada işaretini verdi ve Hakan Ceylan ona uyduğunu söylüyor şimdi futbolculara. Penaltıyı veriyor. İşaret geldi. Edinho. Edinho ve gol. Edinho ligdeki dokuzuncu golü. yirmi yedi Şubat'tan sonra ilk golü Edinho. Şanlıurfaspor bir sıfır öne geçiyor. yirmi yedinci dakika ve gol sevinci Şanlıurfaspor futbolcuların. bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası Bebeto ve arkadaşlarının yaptığı gol sevinci. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Timur, bir müdahale, penaltı. Bir penaltı daha. Hakan Ceylan tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Bir de kart Timur'a. Sarı kart çıkıyor Timur'a. Hakan Ceylan pozisyona çok yakın, izleyelim. Timur bu müdahale. Bu da değişik açı. Hakan Ceylan bir adım ötesindeki pozisyonda penaltı noktasını işaret etti. Okan. Okan. Okan Emrah. Penaltıyı kurtardı Emrah. Şimdi Belfort. Belfort ortaya çeviriyor. Kale sahası kontrol. Sert şut, top dışarıda Hamza. Ferhat'ın pası Arkin. Ferhat. Ferhat yerde. Hikmet sarı kartı vardı. Hikmet'in ikinci sarı kart, kırmızı kart. Hikmet sarı kartı vardı. Müdahalesi, ikinci sarı kart ve kırmızı kart. Hikmet Balioğlu. Hakan Ceylan işaretini verdi. İkinci yarı başladı. İşte Edinho, Lua Lua kontrol, sağına çekiyor. Ardından bu vuruşu yapıyor. Abdülkadir bir kez daha yerden Batuhan sıyrıldı, Batuhan ve top ağlara gitti, gol. Batuhan hazırlanışı itibariyle mükemmel bir gol attı. yetmiş beşinci dakika bin dört yüz altmış bir Trabzon eşitliği buluyor. Batuhan sakatlıktan çıktı. Döndü on bire golünü attı. Batuhan Artarslan. Bu sezonki dördüncü golü. Golden önceki çalımı mükemmel.
Erhan taç atışını kullanacak dediğim anda maç bitiyor.